Sayın Cumhurbaşkanı daha 2-3 gün evvelki bir konuşmasında bakın Fransa'yı, Avrupa'yı sokaklara görüyorsunuz, yaktılar yıktılar dedi 1 Mayıs o konuşması ama Türkiye'de bunu başaramayacaklar dedi. Oldukça imalı bir ifadeydi. Türkiye'de bir sokak hareketi mi bekleniyor?
O da yani bu gidişi kontrol edemezlerse, bakın şimdi bu global bir hesaplaşma. Almanya'da emekli generaller bildiri hazırlığında.
Sadece Almanya değil, Hollanda, Fransa gibi yerlerde de. Avrupa'da yani.
Fransa'da 68 olaylarına benzer bir hareket gündemde.
Hı hı.
İtalya ve İspanya'da sırada bekliyor. Hollanda, Belçika ayrı bir grup. Burada çok detaya girmeye gerek yok. Üç ayrı grup son derece önemli Avrupa'da. Almanya, Fransa, İtalya.
Evet.
İtalya aslında ekonomik olarak dibe vurmak üzere. Orada tabii bir Vatikan hadisesi var. Bir defa Vatikan'daki şu anki Papa Cizvit. Ve Amerika'da bu evangeliklerin ağırlıklı olduğu bir ülkede bir Katolik başkan seçildi. Bu Cizvitler Katolikler tarafından daha önce aforoz edilmişti. Şimdi Vatikan'da iktidarı ele geçirdiler. Bu Katolik akıl, Cizvit aklı, o geleneksel İtalya formuna karşı daha farklı bir tavır içine girecektir ve bunlar mafyayla, İtalyan mafyası meşhurdur. Bu mafya aynı zamanda kiliseyle işbirliği içindedir. Aynı zamanda tırnak içinde yerli ve millidir. Yani kendi ülkesinin çıkarları içinde operasyon yapar. Ha, kendi ülkesinde sömürür. Biraz da bir yerden çöktüğü malı öbür yandan yoksullara da dağıtan başka bir model geliştirmiştir. Yani İtalyan mafyası hem kiliseyle hem devletle biraz kol koladır. Şimdi İtalya bir dönüşüm içinde. Burada dönüşümü engelleyen unsurlar Covid'den mi giderler, trafik kazasından mı bilmiyorum. Fransa'daki Macron İngilizlerin adamı. Halbuki Fransa'nın İngiltere'den ayrılması gerekiyor.
Roşit.
Ki İngiltere'yi kontrol edebilsinler. Bugün Avrupa'yı İngiltere, Fransa ve Almanya üzerinden kontrol ediyor. Almanya'da Amerika ve Fransa ile birlikte varlar. İngiltere.
Fransa'yı çekerseniz Almanya orada yalnız kalacak. Dolayısıyla yani bu trio da Amerika ile Fransa birlikte olursa Almanya'yı İngiltere'ye karşı bloke edebilirler. Fransa'da da işler karışık. Peki İngiltere'deki durum ne? İngiltere, 3 tane İngiltere var. Bir England diye bir devlet var. Asıl İngiltere bu. Bir tane Britanya var. Prenslerin de işte Galler Prensi, İskoçya filan var. O nedir? Britanya.
Hı hı.
Bir de Great Britanya, Büyük Britanya var. O Büyük Britanya'da kim var? Bakın prensler Britanya'yı yönetiyorlar. O England'ın dışındakileri. Ama Büyük Britanya'nın içinde Avustralya, Yeni Zelanda, Kanada, daha başka birçok ada ülkeler ya da sömürgeler var. Onun dışında bir de Commonwealth var. İngiliz Milletler Topluluğu, Hindistan'da orada, Pakistan'da orada, Bangladeş'te orada, Malezya'da orada. Anlatabiliyor muyum? Başka bir yapı var. Biz ne Almanya'yı görüyoruz, biliyoruz, ne İtalya'yı doğru düzgün görüyoruz, biliyoruz, anlıyoruz, ne İngiltere'yi. Çünkü bizim tarih kitaplarında, coğrafya kitaplarında bunlar anlatılmaz. Şimdi İngiltere'de prenslerden bir tanesi, veliahtlardan bir tanesi saray ünvanını reddetti. Gitti, Kanada'da yaşıyor. Yani reddetti.
Evet.
Geriye kaldı iki tane. Peki kraliçe ölürse ne olacak? Eğer kraliçe ölür, yerine bir kral seçemezlerse
Aslında
imparatorluğun sonu olur. Yani Büyük Britanya'nın sonu olur. Ondan sonra o kalanları işte Afrika Birliği gibi, Arap Birliği gibi çok detayda. Şimdiki kraliçe doğrudan Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya vali atıyor. Orada cumhurbaşkanları yok. Yani tek başına kraliçenin temsil ettiği bir güç var. Kocası öldü. Kraliçe ölür ya da hafızasını kaybederse yerine kim kral olacak? O kral olmayı, çünkü hayati bir tehlike de görebilir. Başka bir şey de olabilir. İngiltere devreden çıkarsa Rockefeller grubu tek güç olacak. Yani Rothschild'ler hem Avrupa hem İngiltere'yi kaybedecek olurlarsa Amerika'daki bu globalist takım Amerika'yı kontrolüne aldığı gibi demokratlarla işbirliği yaparak cumhuriyetçilere karşı İngiltere'de de kraliyete karşı Labour'u da yanına alabilir. Yeni bir ittifak kurulabilir.
Yani farklı bir yapıya dönüşebilir. Avrupa'yı kendileri yeniden dizayn ederler. Onun için bu ülkelerde bir takım suikastlar ortaya çıkabilir. Mafyaya iş düşebilir. Aynı şey Rusya için geçerli. Aynı şey Türkiye için geçerli. Geçen hafta İngilizler gemi gönderiyorlardı. Yok konuşuyorduk biliyorsunuz. Amerikalılar Karadeniz'e gemi gönderiyorlardı. Alman ordusu Bulgaristan ve Polonya tarafında askeri tatbikat yapıyordu. Yunanistan'da Amerikan uzun süreli bir tatbikat yapıyordu. Hep gündemdeydi bunlar. Şimdi sustular. Çünkü bir çatışmanın galibi olmayacağını, her iki taraf birbirine zarar vereceğini, birlikte güç kaybederlerse de bundan sonraki süreci rahat yönetemeyeceklerini gördüler. Ne olacak peki? Ha, ne olacağı söyleyeyim. Suikastlar başlayacak. Covid üzerinden bir takım manipülasyonlar gündeme gelebilir.